Merhaba arkadaşlar. Halka arz hisselerinde şöyle gün içi rakamlara bir bakalım. Biliyorsunuz iki tane şirketimizde tavan serisi devam ediyordu. Birisi Cem Zeytincilik, birisi Özata Denizcilik. Üçüncü tavanına giden Cem Zeytincilik'in yanında Özata Denizcilik beşinci tavanına gitti bugün arkadaşlar. İkisinde de tavanda milyonlarca lot alış emri var. Özata Denizcilik'te şu an itibariyle on sekiz milyon yedi yüz otuz dokuz bin lot alış emri var. Şimdi el değiştirme oranlarına baktığımızda Özata'da dikkatli olmak gerektiğini daha önce sosyal medyada paylaşmıştık. yirmi beş, yüzde yirmi beş nokta otuz sekize ulaşmış el değiştirme oranı. Sadece bugün yüzde on beş el değiştirmiş. iki milyon lot. iki milyondan fazla lot. Özata Denizcilik'te. Hani kar marjı da halka arzdan giren biri için sekiz yüz otuz T L'yi geçmiş durumda. Cem Zeytincilik'te de yüzde yedi nokta elli üç olmuş el değiştirme oranı üçüncü işlem günü. Sadece bugün dört milyon lota yakın satış gerçekleşmiş. doksan bir milyon lot tavanda alış emri var. Şimdi şöyle bir genel konjonktürde baktığımızda, genel BIST yüz endeksinin BIST otuz hisselerinin durumuna baktığımızda ne yazık ki kırmızı kanlar akmaya devam ederken kan ağlıyor derler ya, kırmızı rakamlar bizi karşılarken hani yan tahtalarda, halka arzlarda bir nebze yeşil rakamlar bizi karşılıyor desek yeridir. Ve biliyorsunuz bugün yeni halka arzımız talep toplamaları başladı Durkan Şekerleme'de. Onun, onun da etkisiyle sanki biraz satışlar yarın itibariyle daha da hızlanacak gibi görünüyor. Dikkatli olmakta yarar var. Ama gün içinde bence şu iki şirkette, iki halka arz hissemizde güzel görüntü bizi karşılamaya devam ediyor. Beşinci tavanını yapıyor Özata Deniz. Cem Zeytin'de üçüncü tavanını yapıyor. Tavanda doksan bir milyon lot var Cem'de. on sekiz milyon lot Özata Denizcilik'te var. BIST yüz endeksine baktığımızda ne yazık ki şu aşağı bölgede iki yüz günlük hareketli ortalamada sanki dokuz bin dört yüzler, dokuz bin üç yüzler bize el sallıyor gibi görünüyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Dikkatli olmakta yarar var. Biz takip edeceğiz. Halka arzları, özellikle yeni halka arzları ve yan tahtaları ve BIST otuz hisselerimizi takip etmeye devam edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.